Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Genelde üç adet şirket inceliyoruz biliyorsunuz. Bugün beş adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Sasa Polyester, ikincisi ikincisi Kardemir, üçüncüsü Kardemir D tabi, üçüncüsü Hektaş, dördüncüsü Otokar, beşincisi de Galata Wind, Galata Wind artık nasıl telaffuz ediyorsanız o şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza değinelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle Sasa ile başlayacağız. Sasa'nın orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine başvuruyoruz. Şöyle bir küçültelim bunu. Evet, şu şekilde. Gördüğünüz gibi yükselen, şöyle bakalım. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Yer yer ara sert yükseliş, sert düşüşler gelmiş. Bakın şöyle düşüş, yatayda bir hareket, yükseliş. Şurayı görmüyoruz. Mart arkadaşlar, pandemi dönemi. Sonrasında yoluna devam etmiş. Şöyle büyüttüğümüzde şurada sert bir yükseliş gelmiş. Sonrasında ara bir düşüş trendi başlamış arkadaşlar. Ama bunun geçtiğimiz hafta ve bu hafta kırıldığını görüyoruz. Yani geçtiğimiz hafta üstünde kapanış gelmiş. Bu hafta da üstünde kapanış gelirse, ki hala daha haftanın ikinci günündeyiz. Vakit var bunun için, erken. Ama yirmi yedi lira on kuruşun üzerinde kapatırsa arkadaşlar bu düşen kırılmış olacak. Ondan sonra şurayı geçmesi gerekecek. Neresi? İşte diyelim bu hafta gelirse yirmi dokuz seksenler. Sonraki haftaya kalırsa otuz lira otuz kuruşlar falan geçirse şu dirençte kırılmış olacak. Yukarı yönlü hareket devam edecek. Bunu söyleyelim. Şurada başka söyleyebileceğimiz ne var? Bakın şurası önemli. Şu an yirmi sekiz otuz altının üzerinde. Şurası eski tepe. Şu an yirmi sekiz otuz sekiz. Bunun üzerine atması önemli. Tabi bugün olur, yarın olur, sonrasında olur. Ama atması önemli, öyle söyleyelim. Sasa'nın kısa vadeli görünümü için günlük grafiğine gidelim çabucak. O da şu şekilde bakın, yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükselişlendi. Şu şekilde normal seyrinde yükseliş devam etmiş. Şurada çok sert yükseliş gelmiş. Şurada bakın bir sıkışma alanı oluşmuş. Maalesef aşağı yönüne kırmış. Aşağı yönlü şurada bakın ara bir sert düşüş trendi oluşmuş. Şunu şöyle çizebiliriz. Şöyle. Sonrasında bu kırılmış ama gene bir düşüş başlamış.
Onu da şöyle çizebiliriz. Biraz büyütelim öncelikle. Aldığımızda bakın şu şekilde uzattığımızda, hatta buna bir paralel çizdi dersek onu da şuraya yerleştirebiliriz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu düşen de kırılmış. Bu artık garantilenmiş. Üstünde kapanış gelmiş. Hatta ve hatta şunlara bakın şöyle çekeceğim aşağı. Şurası önemli. Bakın şu sıkışma alanı dediğimiz, hani şurası da bir sıkışma alanıdır. Şununla şu direncin kesiştiği nokta da şu an orayı test ediyor. Burayı yukarı yönlü kırması çok olumlu. Bunu söyleyelim. Ayrıca şu tepeyi de şu an geçmek üzere. Bakın şu tepe gördüğünüz gibi yirmi sekiz kırk seviyesi şuralar. Daha sonraki hedef şurası olacaktır. İşte otuz lira on kuruş. Daha sonra da otuz bir lira kırk kuruş seviyeleri var. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Şimdi destek dirençler için tümünü sil dedim. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Şunu seçtim. Bakın tepe şurayı seçtim. Onun sağındaki en dip nokta şurası diye düşünürken burada değilmiş arkadaşlar. Şurasıymış bakın. Ona da burayı seçeceğim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Biraz sola çekelim. Biraz büyüdü, evet. Bakın şu an yirmi sekiz lira otuz altı kuruş. Şuradan baktığımızda yirmi sekiz lira yetmiş dokuz kuruş. Şurası önemli bir direnç. yüz yirmi üç seviyesi. Bura geçilirse sırasıyla otuz lira doksan sekiz kuruş, otuz iki yetmiş altı, otuz dört elli üç, otuz yedi lira altı kuruş ve eski tepe olan kırk lira yirmi sekiz kuruş hedef haline gelir. Eski tepede kırılırsa sırasıyla kırk dokuz lira, altmış dört lira ve seksen sekiz lira hedef haline gelir. Şu an için yükseliş devam ediyor ama bir geri dönüş olursa yirmi yedi buçuk ve yirmi beş doksan dört yani yirmi altı lirada önemli destek var. Daha sonra yirmi beş lira yirmi dört kuruş var. Bu yirmi beş yirmi dörtte kırılırsa bu sefer nereye kadar? Şurayı söyleyelim. on dokuz altmışlara kadar çok sert düşüşler gelebilir. Sasa'da genel görünüm bu şekilde. Şimdi isterseniz Kardemir'e geçelim. Kardemir'de haftalık grafiğiyle başlayalım orta uzun vadeli görünüm için. O da şu şekildeymiş. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepe. Yani şuraya bakın. Şurada yatayda bir hareket. Şurada bir düşüş trendi. Şurada gene yatayda bir hareket var. Hepsini tek tek çizmiyorum çok karışmasın diye. Ama iyi kötü olayın mantığını anlayın. Bu şekilde bakın. Yatayda sonrasında bir yükseliş trendi başlamış. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Ta ki şuraya kadar bakın gelmiş, destekten dönmüş, gelmiş, desteği kırmış artık. Şurası önemli bakın altı doksan sekiz. Bunun altına kırmış maalesef. Şimdi tekrar nereye kadar gelmiş? altı yirmi ikilerde kapanışlar gelmiş. Şimdi tekrar altı seksen üçte bu altı doksan sekiz yani yedi lira seviyesini deneyecek. Bu olumlu. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Şurası bakın önceki dip. Şurası kaçmış? altı altmış dokuzun üzerinde, bu olumlu. Tabi zamanla neresi işte yedi yetmiş altı ve şu sekiz kırk beşi geçmesi lazım. sekiz kırk beş bakın hemen hemen ikili tepeye benziyor. Şurası iki kere denenmiş, geçilememiş. Orası önemli olacaktır diyelim. Orta uzun vadeli görünüm bu şekilde. Şimdi kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine gidelim.
Nerede? Evet, şurada. Bu da günlük grafik. Bir küçültelim. Evet, şöyle. Bakın yükselen dipler oluşan en tepeler şeklinde yükseliş trendi. Ara sert yükseliş, yerinde sayış, sert yükseliş. Şurada hatta bir sıkışma alanı oluşmuş. Bakın şurayla şurada. Yukarı yönlü kırmış. Sonra gapli düşmüş vesaire derken yükseliş trendi korunmuş. Ta ki şuraya kadar. Bakın şurada bir ara düşüş trendi başlamış derken desteği de kırınca normal düşüş trendine gelmiş. Şurada tekrar bir yükseliş var. Bunların hepsini dediğim gibi tek tek çizmiyorum ki çok karışmasın. Şöyle sonra bu da kırılmış bu yükseliş trendi düşüşe. Ama daha sonra o da o düşen de kırıldı. Kırılmış. Yani şöyle çizersek bakın. Pardon, şuna bir paralel çiz diyeceğiz. Bunu alıp şuraya koyarsak şu şekilde. Bu düşüş trendi de son bulmuş. Hatta bakın bu direnç kırılmış. Hatta e, günlükte iki üç gündür hep üstünde. Bu olumlu artık. Şurası eski tepe altı altmış dört bura geçilmiş. Şu an altı seksen üç. Bakın şu gap boşluk da doldurulmuş oldu bu şekilde. Şimdiki hedef öncelikle yedi sıfır üç, sonrasında yedi yirmi üç, daha sonra da yedi yetmiş dokuz ve sekiz kırk birler var. Bunu söyleyelim. Yolu uzun ama. Şimdi tümünü sil diyelim. Destek dirençler için Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Bakın ayrıca şunu da görebiliriz aslında. Şuraya bir tane, şuraya da bir tane koyup şuraya koyacağım arkadaşlar. Bakın öncelikle şuranın geçilmesi lazım. Aslında altı sıfır yedi ile sekiz kırk arasında bir bant hareketi de mevcut. Bunu da söyleyelim. Şimdi tümünü sil diyeceğiz. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Dip şurayı seçiyorum. Tepede şurayı. Ama kayacak muhtemelen. Sağ tıkladım. Kaydı. Şurayı manuel kendim ayarlayacağım şimdi. Bakın. Ah, maalesef ayarlayamadık. Şöyle yaparsak ayarlamış olacağız sanki. Şurayı da kendimiz ayarlayalım. Bir tık belki. Evet şöyle. Evet arkadaşlar şu an altı seksen üç. Aşağıda destek olarak altı elli yedi var. Bakın şurada da iğnelemiş. Son yani son iki gündür dün özellikle geçilmiş. Bugün de üzerinde gene. altı elli yedi. Ora kırılırsa aşağı yönlü altı yirmi altı ve beş doksan beş var. beş doksan beş kırılırsa zaten beş buçuk. Daha sonrasında da üç yetmişlere kadar sert düşüşler gelebilir. Yukarıda öncelikle yedi sıfır altının geçilmesi lazım. Geçildiği takdirde yedi kırk, yedi yetmiş dört, sekiz on yedi ve eski tepe olan sekiz lira seksen beş kuruş hedef haline gelir. Eski tepede geçirse yani sekiz seksen beşte geçilirse yukarı yönlü hareketler sertleşir. Kardemir'de bu şekilde. Devam edelim. Üçüncü şirketimiz Hektaş. Hektaş'ın orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine gidelim.
Evet, şu şekilde bunu küçülttüğümüzde şöyle olacak. Evet. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde nizami bir yükseliş trendi. Ta ki şuraya kadar. Burada ne zaman ona da bakalım. iki bin yirmi birin başında. Ne zaman olduğunu da söyleyelim. dört Ocak haftası. Bura direnç kırılmış, yukarı yönlü hareket etmiş. Sonra yatayda bir bant hareketi. Bakın yedi elli yedi ile on yirmi altı arası. Bu şekilde. Sonra gelmiş maalesef bu hani kırıldıktan sonra desteğe dönüşmüş. Bunu aşağı yönlü kırmış. yedi elli yedilerden dönmüş. Bakın burayı denemiş, kıramamış. Bir daha denemiş, gene kıramamış. Şimdi şurada. Şimdi artık orayı kırması için dokuz buçukları falan görmesi lazım. Daha sonra on yirmi altı hedef olacaktır. Aşağıda destek olarak da yedi elli yedi takip edilebilir. Yatayda bant hareketi de olsa bakın yani yedi elli yedi ile on yirmi altı arası otuz kuruşluk bir hareket alanı demek, yüz yirmilik bir marj demek. Buralarda da alım satım yapılabilir. Tabi burada önemli olan sizin kendi alım satım stratejiniz, bunu söyleyelim. Kimisi sadece boğa piyasasında alım satım yapar, kimisi destek dirençte, kimisi yatay bantta vesaire vesaire. Şimdi Hektaş içinde, Hektaş'ın daha doğrusu kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine gidelim. Bakın şu şekilde ana trend, yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde normal yükseliş trendi şöyle. Şurada sert yükseliş gelmiş, haliyle bu direnç kırılmış. Şurada yataya bağlamış artık. Bakın yedi yirmi dokuz ile dokuz yetmiş yedi arası şöyle. Şurada mesela bir düşüş trendi kırılmış, yukarı gitmiş. Burada artık kanalın bir tık daha daraldığını görebiliyoruz. Nasıl? Şöyle. Artık bakın şurasıyla bir tane daha çizelim. Şurası. yedi seksen dört ile sekiz seksen arasında bir bant hareketi var artık. Şu an sekiz otuz üç. Şu sekiz seksenin geçilmesi lazım. Sonrasında da dokuz kırk iki ve dokuz yetmiş yedi var. Bu dokuz yetmiş yedide geçirse yukarı yönlü hareketler sertleşir. Şimdi tümünü sil diyelim. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Şu şekilde seçtim. Tepe şurayı seçiyorum. Dipte şurayı seçeceğim. Sağ tıkladım. Trend uçlarını yakala dedim. Biraz da sola çekelim, büyüsün. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Şöyle. Bakın sekiz otuz üç. Aşağıda destek olarak yedi seksen altı ve altı doksan beş var. altı doksan beş geçirse beşin altına kadar düşebilir. Sert düşüşler gelebilir arkadaşlar. Yukarıda geçilmesi gereken yerler sekiz kırk üç var şurası. yüzde otuz sekiz seviyesi önemli. Oraya geçilirse sekiz seksen sekiz, dokuz otuz dört, dokuz doksan sekiz ve eski tepe olan on lira seksen bir kuruş hedef haline gelir. Eski tepenin de geçilmesi durumunda on üç lira, on yedi lira ve yirmi üç lira hedef haline gelecektir Hektaş'ta. Şimdi dördüncü şirketimize geçelim, Otokar. Haftalık grafiğiyle başlayalım. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şurada nizami yükseliş. Şurada ara sert yükseliş gelince üst banda geçmiş. Sonra ara sert düşüş gelmiş. Hatta bakın şu destek de kırılmış. Sonra bu düşen kırılınca yukarı yönlü hareket başlamış. Şurada tekrar kırılmış. Sonra maalesef tekrar altına düşmüş vesaire derken gene üç yüz kırk birde. Yani şu destek üç yüz yirmi sekizin üzerinde, bu olumlu. Şu üç yüz kırk birde bakın şu tepeyi görüyorsunuz. Burayla hemen hemen aynı. üç yüz kaç burası? üç yüz kırk beş seksen. Yani üç yüz kırk altıyı geçerse, şu tepeyi geçerse yukarı yönlü hareketler daha da güzelleşecektir diyebiliriz. Görünüm şu an için pozitif, öyle diyelim. Kısa vadeli görünümüne geçelim. Günlük grafik yani. O da şu şekilde. Şöyle bir küçültelim öncelikle. Bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan aynı tepeler şeklinde yükselişlerdi. Nizami devam ederken ara sert yükseliş gelmiş. Şurada alçalan takoz, bakın sıkışma alanı. Bu normalde devam formasyonudur ama ne tarafa kırdığını görmek lazım. Yani bakın şurası yükseliş olduğu için sonrası da yükseliş olması lazımdı. Nitekim öyle de olmuş. Ama bu aşağı kırsaydı bu sefer yükselen takoz olmazdı. Bunu söyleyeyim. Yukarı kırmış. Yani şuralardan girseydi iki yüz seksen yedi, üç yüz kırk beşleri görmüş. iki yüz doksan, elli, neredeyse yüzde on beş yüzde yirmilik bir hareket. Şu an gene oralarda. Buraya gelmişken şuna da değinelim. Bakın şu eski tepede yaklaşık olarak aynı yerler. üç yüz kırk beş yetmiş dokuz. Haftalıkta da bura vardı. Şurası geçilirse yukarı yönlü hareket sertleşir. Hatta bakın şurada da aynı tepe söz konusu. Yani ne olur? Öncelikle üç yüz yetmiş altı. Sonrasında da dört yüz sekiz ve şurası kaç? dört yüz otuz lira hedef haline gelir. Ha, şurada şunu da yapabiliriz. Büyütelim biraz. Bakın şurada da bir düşüş trendi varmış. Bu da son bulmuş. Şurada şuna paralel çiz diyeceğim. Şunu da alıp şuraya yerleştirebiliriz. Yani şuradan dahi girilebilirdi. Bakın. Şu şekilde çizdiğimizde bakın onaya gelmiş, geri gitmiş. Yani şuralardan girilse üç yüz on dört, üç yüz kırk bir ne yapar? yirmi yedi lira, yüzde on beş değil pardon yüzde altı yüz yedilik bir hareket alanı demek. Şu an için bu olumlu. Onları söyledik. Destek dirençleri içinde Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım gene. Şu tepe şundan yüksek sanırsam. Bakalım. Evet, yüksekmiş. Ondan sonraki en dip noktada şurası. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Evet, güzelce oturdu. Bakın destek dirençler çok güzel çalışmış. Çok iyi burada. Şu an üç yüz kırk bir seksende. Aşağıda destek olarak üç yüz yirmi lira yirmi altı kuruş var. Ora kırılırsa üç yüz üç lira altmış dört kuruş ve daha aşağıda iki yüz altmış lira altı kuruş seviyeleri var. Oralarda geçirse zaten iki yüz otuz yedi ve yüz doksan sekiz lira, yani iki yüz liralara doğru çok sert satışlar gelebilir. Yukarı yönlü harekette üç yüz elli bir yetmiş sekiz geçilmeli. Bura geçirirse sırasıyla üç yüz yetmiş üç otuz, dört yüz üç doksan üç ve dört yüz kırk iki lira doksan beş kuruş hedef haline gelir. Burası eski tepe. Bu eski tepe geçirse bakın burada da iğnelemiş. Şurada da iki kere geçilememiş. beş yüz elli beş lira, yedi yüz otuz sekiz lira ve bin otuz üç lira hedef haline gelir. Otkar'ı da bu şekilde bitirelim. Son şirketimize geçelim. Galata Wind, Galata Wind. Yeni bir halka arz biliyorsunuz. Verileri o yüzden biraz az. Neredeydi? Şurada, evet. Orta uzun vadeli görünüm için hafta grafiğine bakalım. Yani Nisan iki bin yirmi birde sanırsam. Evet. Şuraya bir baktığımızda.
Şöyle. Evet, bu burada halka arz olmuş. Bakın şöyle bir düşüş trendi. Sonrasında yükseliş, tekrar düşüş. Burada olumlu olan ne var derseniz bakın şu dip kaç? üç kırk sekizde. Şuradaki dip üç elli dörtte, bir tık daha yukarıda. Yani aslında bu yükseliş trendinin alameti farikası. Artı şu an bulunduğu yerde şu eski tepenin üzerinde. Burası kaç? üç doksan beşin üzerinde. Bunu da söyleyelim. Şu an için olumlu. Yani hatta şuraya bakın. Şunu koyabiliriz. Bu üç doksan beş seviyesi önemli. üç doksan beş bunun üzerinde. Şuranın da üzerinde hatta bakın şu dört on iki şurası. Şu an için ilk etapta hedef dört kırk beş. Daha sonrasında da dört seksen yedi ve şu beş altmış seviyeleri olacak. Bunları söyledikten sonra yani şu an için olumluyuz, öyle söyleyelim. Orta uzun vadede Galata Wind'da. Kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine gidelim. Neredeymiş? O da şu şekilde. Bunu biraz küçültelim arkadaşlar. Şöyle küçülttüğümüzde daha net bir görüntü oluşacak. Evet. Bakın öncelikle borsaya kote olmuş, sert yükselmiş. Heh, şöyle sert yükselmiş. Sonra sert düşüşler gelmiş. Bakın düşüş trendi. Bu düşen kırılınca yükseliş trendi başlamış tekrar. Şu an bunun içinde hareket ediyor. Aşağı kırsa da heh, şurada bir sıkışma alanı oluşmuş. Yukarı kırmış. Şurada bakın gene bir ara düşüş trendi. Şurası düşen kırılınca yukarı yönlü hareket başlamış. Burada şimdi ne? Şuna dikkat. Şu eski tepe civarında şu an. Burası kaç? dört yirmi ikinin üzerinde kapanışlar lazım. Bugün iğnelemiş ama henüz kapanış gelmedi. dört yirmi iki üzeri kapanış önemli. Daha sonra da neresi? dört otuz üçleri geçmesi gerekecek. Orada geçirse dört kırk, dört yetmiş ve beş sıfır üç, daha sonra da beş altmış iki hedef haline gelecektir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Tümünü sil diyelim. Şimdi şunu bir tık küçültelim. Olmadı. Şöyle daraltalım o zaman. Madem öyle olmadı. Şöyle, evet. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Çok fazla veri yok dedik zaten. Şuraya aldık. Bakın tepe. Şuraya geldik. Sağ tıkladık. Trend tuşlarını yakala dedik. Şu şekilde bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Aşağıda destek üç doksan üç. Ne kadar iyi çalışmış görebiliyoruz. Düşüşlerin devamı durumunda üç altmış altı, üç elli üç ve üç yirmi altı var. Zaten üç yirmi altıda kırılırsa satışlar çok derinleşir. Yukarıda dört otuz beşin geçilmesi lazım. Bura geçirirse sırasıyla dört altmış dokuz, beş sıfır iki, beş buçuk ve eski tepe olan altı lira on bir kuruş hedef haline gelecektir. Bu eski tepe altı lira on bir kuruş geçirse sırasıyla yedi seksen yedi, on yetmiş iki ve on beş otuz üç hedef haline gelecektir. Yani o yönde alımlar artabilir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Buraya yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanızı beklerim. Şimdi bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.